Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Dün Servet Yardımcı adaylıktan çekildi ve çekilirken de bir yapı bana kumpas kurdu dedi. Servet Yardımcı <laughs> 10 yıldan uzun süredir TFF'nin içinde yer alan birisi ve bu yapı kim? İnsanların aklına da bu soru geliyor doğal olarak. Bunun hakkında düşüncelerin nelerdir?
Ya Esat, ben anlamadım. Öncelikle hoş bulduk kardeşim. Herkes bir yapıdan <laughs> bahsediyor arkadaş. Ya Ali Koç çıkıyor, bir yapıdan bahsediyor. Servet Yardımcı çıkıyor, bir yapıdan bahsediyor. Ben bu yapının kim olduğunu bir türlü çözemedim. Ya ben aslında biliyorum kafamda bu yapının kim olduğunu ama bunun cevabı çok net. Siyaset. Yani Türkiye'deki siyaset her şeyi olduğu gibi futbolda organize etmeye çalışıyor. Futbolda kendi çıkarları için dizayn etmeye çalışıyor. Bu çok net, bu çok bariz bir husus. Yani cevabı çok uzaklarda aramaya gerek yok. Böyle mikroskopla bakmaya gerek yok. Her şey çok belli, her şey çok açık. Bu yapı Fenerbahçe'yi kolluyor, Galatasaray'ı kolluyor, Beşiktaş'ı kolluyor bağlamında bir değerlendirme değil bu. Bu yapı sadece ve sadece siyaset kendini kolluyor. Kendini kollarken de biraz daha detaylandırayım mevzuyu. Her zaman dile getirdiğim husus. Futbol bir afyondur. Futbol insanların oyalanması için, esas gündemden uzaklaşmaları için kullanılan bir enstrümandır, kullanılan bir maşadır diye yıllardır bas bas bağırıyorum, anlatıyorum. Mesela Türkiye'deki ekonomik problemler, Türkiye'deki eğitimsel problemler, Türkiye'deki tarımla ilgili, hayvancılıkla ilgili yapılan hatalar, sorunlar, Türkiye'deki sığınmacı problemi, mülteci sorunu çok daha esas, çok daha halledilmesi gereken veyahut yolsuzluklar, halledilmesi gereken problemlerin vatandaş nezdinde görülmemesi için, vatandaş nezdinde karşılığı olmaması, yani protesto edilmemesi için oklar, ibre başka yöne çevrilsin diye futbol kullanılan bir enstrüman, done. Bu çok bariz, o kadar belli ki. Mesela vatandaş futbolla o kadar hemhal ediliyor ki, vatandaş futbolla o kadar oyalandırılıyor ve kavga ettiriliyor ki, birbirine kırdırılıyor ki Fenerbahçe Galatasaraylı'ya düşman, Galatasaraylı Fenerbahçeli'ye düşman, Trabzonlu Fenerbahçeli'ye düşman, Fenerbahçeli Trabzonlu'ya düşman. Bu kutuplaşma, bu ayrışma, bu kavga, gürültü, kaotik ortam neye yarıyor kardeşim? Kime yarıyor daha doğrusu? Siyasete yarıyor. Siyaset bunu kendi çıkarları için kullanıyor. Kendi hataları, kendi yanlışları, kendi bir takım fahiş, beka sorunu diye adlandırabileceğim hususlar gözükmesin diye kullandırılıyor. Mesela Şimdi böyle bir ortam olabilir mi? Türkiye Futbol Federasyonu özerk değil mi normalde? Yani özerk olduğu iddia edilen kurumlardan bir tanesi.
Evet, evet. Sözde özerk.
Türkiye'de kurum kalmadı. Özerk bir kurum zaten kalmadı. Neden kalmadı? Çünkü bir tane başkan adayı çıkıyor. Ben baskılardan dolayı, bir belirli odaktan dolayı adaylığımı çekiyorum diyor. Başka bir tanesi çıkıyor veya başka bir tanesi aday gösteriliyor. Bir takım odaklar tarafından, bir takım bir güç tarafından sen başkan olacaksın deniliyor. Ya böyle bir demokrasi olabilir mi? Ya bu ülkede demokrasi olduğunu söyleyebilir misin? Ya buranın Orta Doğu'dan, buranın Irak'tan, buranın Suriye'den, buranın Lübnan'dan ne farkı var Esat?
Ya çok bir farkı yok ve ekstra olarak şöyle bir durum da var.
Hiçbir farkı yok.
Hani demokrasi deniyor zaten.
Ha demokrasi, lafta demokrasi.
Evet.
Sandık demokrasisi. Sadece sandık var.
Ya TFF içinde kesinlikle öyle ki şöyle bir durum da var. Bence Servet Yardımcı'nın başkanlıktan çekilmesini sağlayan güç Merih Demirel konusundaki etkisizliğinden kaynaklı. Çünkü sadece bir yazı paylaşıp geçti ve senelerdir UEFA'nın içinde olan birisi ki bugün de UEFA yetkililerine neden yarıştan çekildiğini açıklamaya gidecekti kendisi. Şimdi ben...
Ben sadece buna bağlamam Esat. Yani ben bu konuyu Servet Yardımcı'nın adaylıktan çekilmesini sadece Merih konusundaki basiretsizliğinden veya vasatlığından olduğunu düşünmem. Altında daha bence temel hususlar var. Rant var mesela Esat.
Hı hı.
Rant var. Demek ki o bahsettiğimiz odağın şu anki mevcut başkanla ilgili veya onun yönettiği TFF'den nasıl bir rantı varsa hem ekonomik rant olabilir. Ekonomik rantın yanında az önce bahsettiğim rant işte.
Hı hı.
Kimin adamı yönetirse o bu az önce bahsettiğim futbolun afyon olma niteliğini, futbolun toplumu manipüle etme, toplumu oyalama bakış açısını esas görmesi gerekenlerden, esas eleştirmesi, protesto etmesi gereken unsurlardan uzaklaştırıp futbolla oyalanmalarını sağlamak isteyen kesim bunu yapıyor. Çok net. Çıkar bu. Yani ranttan kastım sadece maddi rant olmayabilir. Manevi rant, koltuğunu sağlama almanı sağlayan rantlar. Yani bu o kadar basit bir konu değil. Veya olay şu da, şu kadar da basit değil. Mesela sosyal medyaya bakıyorum. Çok büyük bir aptallık var. Salaklık silsilesi. Fenerbahçeliler Servet Yardımcı'yı korkaklıkla suçluyor. Çünkü niye? Fenerbahçeli ya, kendilerini kollayacaklarını zannediyor. Galatasaraylılar Servet Yardımcı'yı şunla suçluyor. Ya gördün mü? Fenerbahçe'yi savunamayacaksın, Fenerbahçe'yi kollayamayacaksın diye Servet Yardımcı'ya saldırıyor veya onunla maytap geçiyor.
Bak veya Galatasaraylılar Mehmet Büyükekşi'nin kalmasını istiyor. Zannediyorlar ki Mehmet Büyükekşi Galatasaray'ı savunuyor. Veya Fenerbahçeliler Mehmet Büyükekşi'ye sallıyor. Mehmet Büyükekşi'nin Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayan unsur olduğunu, TFF başkanı olduğunu zannediyorlar. Ya bu kadar büyük bir aptallık, bu kadar büyük bir salaklık olamaz. Neden bak? Nereye bağlayacağım? Herkes kendini savunan, kendi menfaatini gözettiğini zannettiği adamın TFF'nin başında olması gerektiğini düşünüyor. Yani insanlarda ahlak yok, insanlarda namus yok. Mesela Galatasaraylılar Fenerbahçe'ye yapılan fahiş bir hatayı, fahiş bir hata olduğunu görse dahi söylemiyorlar. Neden? Çünkü Galatasaray yarıyor. Fenerbahçe'ye çok bariz bir hata yapıldığı zaman Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna mal olacaksa bile veya Galatasaray'a şampiyonluk kazandıracaksa onu görmüyor. Çünkü kendi şampiyonluğu her şeyden daha önemli. Veya bunu tam tersi olarak da söylüyorum. Fenerbahçeliler de Galatasaray'a yapılan çok büyük bir hatayı görmezden geliyorlar. Çünkü neden? Günün sonunda Galatasaray'ın puan kaybı Fenerbahçe'ye yarayacak. Ahlak yok, namus yok, haysiyet yok, onur yok, omurga yok. Kimsede bu değerler yok. Sadece ve sadece başarı odaklı. Sadece ve sadece her ne olursa olsun, nasıl olursa olsun, hangi usulsüzlüklerle veya ahlaksızlıklarla yapılırsa yapılsın benim şampiyonluğum esas kardeşim diyor. Başarıya giden yolda her şey mübahtır mantığı, adiliği, şerefsizliği o kadar oturmuş ki bu topluma. Bu toplum bence artık zehirlenmiş. Özellikle futbol kamuoyu tamamen menfaat odaklı, tamamen kendi çıkarları için rakibinin gebermesi, rakibinin ölmesi, tarumar olması, adaletsizliğe, hukuksuzluğa maruz kalması hiç önem arz etmiyor. Ya o yüzden ya merak etmeyin arkadaşlar. Servet Yardımcı gelseydi Fenerbahçe'yi savunmayacaktı veya Galatasaray'ı gömmeyecekti. Veya şu anki Mehmet Büyükekşi sayesinde Galatasaray şampiyon olmadı. Veya Fenerbahçe'nin şampiyon olamaması Mehmet Büyükekşi'den kaynaklanmadı. Bu bir kendini kandırma, kendini aldatma, toplum meşgul etme veya kendini avutma, camiaların kendini avutması.
Toplumu meşgul etme. Evet.
O makro, o bahsettiğim makroydu.
Ki başkanların da çok işine yarıyor bu durumlar.
Aynen tam onu diyecektim şu anda. Ali Koç'un işine geliyor kardeşim.
Evet.
Kendi
Bir sene daha yani
başarısızlığını Mehmet Büyükekşi'ye yüklüyor. Mehmet Büyükekşi yüzünden şampiyon olamadık diyor. Taraftarını konsolide ediyor, taraftarını avutuyor. O da ne yapıyor? Dedik ya siyaset az önce hataları görülmesin diye futbolu kullanıyor. O da TFF'yi kullanıyor. Kendi yanlışları, kendi kusurları, kabahatleri gözükmesin diye hedef saptırıyor. Odak değiştiriyor. Mehmet Büyükekşi, kabahatli o. Veya Galatasaray yapıyor aynı şeyi. O da kabahatli olduğu, hatalı olduğu dönemlerde günah keçisi arıyor.
Bu bundan ibaret. Başkanlar kendi çıkarları için kullanıyorlar. Bu kadar basit.
Tam çıkar demişken şu konuya da değinmek istiyorum. Biliyoruz ki bu hafta ligin fikstürleri çekildi. Fenerbahçe 1959 öncesi şampiyonlukları kabul ediyor. Ve kendisinin 5 yıldızlı olduğunu kabul ediyor. Kendi düşüncelerine göre.
Aynen.
Oradaki fikstürde Galatasaray'ı 4 yıldızlı olarak kullanıyor. Ama 1959 öncesi şampiyonluklar hesaplandığı zaman Galatasaray'ın da 5 yıldızlı olarak kullanılması gerekiyor. Ya bu durum bize Fenerbahçe'nin adaletli değil de ayrıcalıklı bir durum istediğini göstermiyor mu?
Kesinlikle. Bak, ayrıcalıklı bir durum istediğini tabii ki gösteriyor. %100 haklısın. Ya zaten matematiğe aykırı. Sen kendi şampiyonluğunun bu olduğunu söylüyorsan, bunu iddia ediyorsan aynı yöntemle Galatasaray'ın şampiyonluğunu hesapladığında ulan Galatasaray'da 5 yıldızlı oluyor. E sen yıldız belirlerken kendine bilmem kaç yıldız koyarken Galatasaray'ı niye o zaman yerinde tutuyorsun? Ya senin niyetin zaten iyi olsa, gerçekten adalet bekliyor olsaydın bunu bile kendi çıkarına değiştirmezdin veya sadece kendininkini değiştirmezdin.
Evet.
Galatasaray'ın şampiyonluk sayısından gelen yıldızı da eklerdin oraya. Çok haklısın ama orada da mesele o değil. Ya Ali Koç sence bu 59 öncesi şampiyonlukları temcit pilavı gibi neden sürekli öne sürüyor?
Yine siyasilerin yaptığı gibi aynen.
Az önce saldığım şey, az önce söylediğim şey işte.
Toplumun algısını başka yöne çekip.
Taraftarı oyalamak. Taraftarı Ali Koç'un kusuruna, Ali Koç'un kabahatine denmesin diye, onu kurcalamasın diye, deşmesin diye. Çünkü ne olur? Bir meşguliyet olmayan insan, boş olan bir insan gerçek problemleri görür. Ya suni gündemlerle uğraşmayan insan ne yapar? Gerçek sorunlarla ilgilenir ve gerçek sorun çözer. Gerçek sorun çözüldüğü zaman da Ali Koç Fenerbahçe başkanlığına devam edemez. Aynı şeyi bizimkiler de yapıyor.
Evet.
Galatasaray da yapıyor.
Kesinlikle öyle.
Hiçbir farkları yok. Aynı bilmem neyin laciverti hepsi. Arkamız lacivert ya. <laughs> Onlar da aynı şeyin laciverti. Hiç farkları yok. Yani herkes kendi çıkarını düşünüyor. Dursun Özbek de aynı kafada, Ali Koç da aynı kafada. Bunların hiçbiri tam anlamıyla dürüst değil. Bunların hiçbiri tam anlamıyla ahlaklı değil. Böyle söyleyeyim. Bu konuyla ilgili TFF Başkanlığı ile ilgili bir şey daha söyleyeyim. Arkadaş Sergen Yalçın konuşuyor. Mehmet Büyükekşi'ye sallıyor. Herkes TFF'yi eleştiriyor değil mi?
Evet.
Bülent Korkmaz, Bülent abi, Bülent hocam çok severim. Geçen gün çıktı. Çok haklı olarak bilet verilmedi falan filan.
Hı hı.
Çok skandal bir durum. Eleştiriyor, gömüyor değil mi?
Evet.
Veyahut Fenerbahçeli efsane futbolcularımız. Beşiktaşlı Metin Tekin. beIN Sports'ta gün geliyor TFF'yi gömmüyor mu?
Gömüyor.
Eleştirmiyor mu?
Eleştiriyor.
Veya Feyyaz abi TFF'yi gömmüyor mu? Abi bu Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın efsaneleri neden TFF başkanlığına adaylıklarını koymuyorlar? Yok mu yürekleri? Bu kadar mı delikanlılıktan uzaklar? Veya bu kadar mı korkaklar? Mehmet Büyükekşi kim ya?
Ya Mehmet Büyükekşi kim Esat? Sen tanıyor muydun?
Yönetici, iş insanı, hayır tanımıyordum.
Ayakkabıcı. Flo'nun sahibi. Flo ayakkabıları var ya.
Hı hı.
O terlikçi. Ya terlik satıyor bu adam.
Bize zaten tüpçü, terlikçi
Abi ne alaka? Ne alaka bu adam? Ulan Bülent Korkmaz'dan daha iyi yapabilir mi?
yapamaz.
Hamit Altıntop'tan daha iyi yapabilir mi? Cemil Turan'dan daha iyi yapabilir mi? Metin Tekin'den daha iyi yapabilir mi? Galatasaray, Fener, Beşiktaş'ın efsaneleşmiş, kemikleşmiş isimlerinden daha iyi yapabilir mi? Yapamaz.
Yapamaz.
Ben derim ki o zaman sana, bu saydığım isimlerin çoğunu tanıyorum, çoğunu çok seviyorum ama kusura bakmasınlar. Eleştirmeyeceksiniz o zaman. Bir kusur gördüğünüz zaman, kabahat gördüğünüz zaman TFF başkanı şöyle, TFF başkanı böyle demeyeceksin. Bak şu an seçim var. Hadi koy adaylığını.
Protesto et en azından. Bir tepki göster.
Ya hayır abi, adaylığını koysun ya.
Ya adaylığını koyarak zaten bir protesto.
Ya neden koymuyor adaylığını?
Hı hı.
Bak Can Arat kardeşim. Mesela Can Arat mı TFF başkanlığını daha iyi yapar, Mehmet Büyükekşi mi?
Ya Can Arat tabii ki de daha iyi yapar. Çünkü futbolun içinden gelen birisi.
Ya ki kendisi ne kadar genç, ne kadar genç bir adam.
Evet. Evet.
Müstakbel teknik direktör adayı, teknik direktör. Daha yolun başında teknik direktörlükte. O bile 1000 kat daha iyi yapar.
Kesinlikle öyle.
Ama bu efsaneler, efsane olmuş artık yalayıp yutmuş isimlerin bu TFF başkanlığına adaylığını koymaları gerekiyor. Veyahut ilelebet ağızlarını, çenelerini açmamaları gerekiyor. Bak fırsat.
Evet.
Koyun. Yüreğiniz varsa, biraz yüreğiniz, cesaretiniz varsa koyun hodri meydan. Sergen Yalçın sürekli ona buna çakmayı biliyor. Elini taşın altına sokmazsa fırsat geldiğinde ben de sana saygı duymam.
İki şey söylemek istiyorum. Sergen Yalçın ne kadar iyi yönetir tartışılır bence. Birazcık futbolu unutmuş gibiydi son Euro açıklamalarında.
Bence 1000 kat daha iyi yönetir. O ayrı konu ya. Esat kendisi tepede olur.
Hı hı.
Ya isimlere bakma Esat.
Doğru görevlendirme çok önemli.
Ben başka bir şey anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bir felsefe anlatmaya çalışıyorum.
Hı hı. Anladım, anladım.
<clears throat> Sergen Yalçın olmasın da Bülent Suat Kaya olsun yani atıyorum.
Peki abi.
Fenerbahçeliler olsun. Takım değil olay.
İşte
Ya doğru adamları tayin eder.
hı hı.
Galatasaray'dan bir efsaneyi alır. Fener Beşiktaş'tan bir efsaneyi alır. Kadrolaşır. Gerekli mercilere yerleştirir. Olay biter. Çok basit.
Peki bu noktada Fatih Hoca da işte Şenol Güneş neden yapmıyor?
Yapmıyor abi. Onlar da yapmıyor. Pardon. Aynı şeyi onlar için de söylüyorum.
Evet.
Hocam Adanalısın.
Hatta en çok onlara.
Adanalısın. Çok yüreklisin. Çok delikanlısın. E hadi koy da yüreğini görelim ya hocam. Ya bir delikanlılığını görelim ya. Koy adaylığını. Seçilme.
Ki seçilir.
Tamam. Deriz ki o zaman ya seçilir veya seçilmez. Lobi faaliyeti ne ölçüde bilmiyorum. Yani burada siyaset tayin ediyor ya TFF başkanlığı.
Evet.
Bu siyasetin lobisi ne kadar kuvvetli onu bilmem ama önemli değil ki. İnsanlar neyi görmüş olur biliyor musun? Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli, Cemil Turan adaylığını koyarsa. Kardeşim futbol bitmiş artık derler. En azından futbolu bilenler yönetmiyor, tescillenir böylelikle.
Evet.
Doğru, çok doğru.
En azından bu üst akıl dediğimiz bu sistem, Ali Koç'un sistem dediği, yardımcının zehirli odaklar dediği gücün foyası ortaya çıkar böylelikle. Mesele bu.
Çok kısa İbrahim Hacı Osmanoğlu hakkında da bir düşüncelerini almak istiyorum abi.
İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun bence kendisinin karakteristiğini, kişiliğini hiç tasvip etmiyorum. Hiç beğenmiyorum. Çok sert. Normalde düzgün bir adamdır, bir şey diyemem. Onunla ilgili değil ama futbol kamuoyu bu kadar kutuplaşmışken, bu kadar nefret, herkesin odak noktası nefret, husumet, huzursuzlukken bu kadar sert kelamları olan, bu kadar sert sözleri olan bir insanın TFF başkanlığı yapması bence doğru değil. Galatasaray açısından da doğru değil. Fenerbahçe açısından zaten doğru değil. Adam Fenerbahçe'ye resmen Ali Koç'a kişisel bir husumet besliyor. Camiaya da Fenerbahçe'ye de kişisel bir husumet besliyor. Böyle yönetilemez. Yani lig bitmez. Kan gövdeyi götürür. Bu adam sence bir insan 7'sinde neyse 70'inde de odur. Şu an böyle ılımlı söylemlerde bulunuyormuş ama palavra, oy almak için yapıyor. Değişmez. Aynen devam eder. Trabzon'u kayırır veya kayırmaz noktasında değilim. Ama ikilik yaratır. Açıklamalarıyla, sarf ettiği sözlerle, dilinin kemiği yok derler ya. Ben bu kadar sert adam istemiyorum. Ben bu kadar toplumu ayrıştıran, ona buna hakaretamiz, küfür eden bir adam istemiyorum. Ben nezaket istiyorum. Ben zarafet istiyorum. Ben ahlak istiyorum. Ben ağızdan çıkan kelimenin karşı tarafı acıtacağını düşünüp de o ağızdan çıkan kelimeyi tutabilecek adam istiyorum. Kardeşim benim istediğim bu. O Hacı Osmanoğlu'ndan falan, Hacı Salihoğlu mu neydi?
Hacı Osmanoğlu.
Hacı Osmanoğlu'ndan olmaz öyle bir şey. Mümkün değil.
Ya abi evet, sen birazcık daha
Ya Mehmet Büyükekşi olsun, o olmasın, öyle söyleyeyim.
birazcık daha ılım.
Mehmet Büyükekşi'yi de hiç istemiyorum yani.
Ya Mehmet Büyükekşi zaten tamamıyla bir falso.
Ya o fiyasko.
Abi sen bilinçli bir vatandaş olarak daha ılımlı, daha yumuşak bir ortam istiyorsun. Daha sakin, daha saygıların konuşulduğu ama her konuda buna ihtiyacımız var ama bizim ülkemizin insanı birazcık da kaostan beslenen ve kaos içinde olmayı seven ve kendini sürekli kaosa sokan insanlarla birlikte olmayı çok seviyorlar.
Aynen öyle. Bizim ülke olarak buna ihtiyacımız var. Evet.
Tabii abi.
Zannediyorlar ki bu kadar kaos seven toplum bu kaosun neticesinde sefalet çektiğini, bak bunu tek bir futbol sadece futbol değildir derler yani.
Hı hı.
Gerçekten futbol sadece futbol değil. Futbolun az önce bahsettiğim yansımaları o kaos seven kişinin Hayatına yansıyor, ekmeğine yansıyor, aldığı paraya yansıyor, emekli maaşına yansıyor, asgari ücretine yansıyor, ülkenin gidişatına yansıyor, ülkenin gelişmesine yansıyor bu durum. Bak domino etkisi, balık baştan kokar. Balık baştan kokar derken ne demeye çalıştığımı inşallah bazı insanlar anlıyordur.
Abi çok teşekkür ederim. Çok güzel bir bölümdü.
Sağ ol kardeşim, eyvallah.
Umarım daha demokratik şekilde ilerleyen bir TFF başkanlığı görürüz.
İnşallah. Futbolu bilenler yönetsin.
Kesinlikle katılıyorum.
Bülent Korkmaz yönetsin. Cemil Turan yönetsin. Metin Tekin yönetsin. Fatih Terim, Şenol Güneş, Mustafa Denizli, Hami Mandıralı yönetsin. Ya anlatabildim mi ne söylemeye çalıştığımı?
Evet, evet.
Görüşmek dileğiyle sevgili dostlar, sadece Esat. Beğendiyseniz şayet yaptığımız yayını, fikirlerimize katılıp katılmamak konusunda değil, ayrışabiliriz. Ama fikir özgürlüğü var. Herkes düşüncelerini aktarsın. Herkes aklından geçenleri sarf etsin. Yayınımızı beğendiyseniz bir beğeniye tıklamanızı rica ediyorum. Abone olursanız, paylaşırsanız da çok makbule geçer. Çünkü yavaş yavaş yükselme eğiliminde olan, emekleme safhasında olan bir kanalız. O yüzden bunlara çok fazla ihtiyacımız var. Görüşmek dileğiyle.